Ben Kerem Ay Ata, 25 yıllık ses ve sinema sanatçısıyım. Yazarım. Bu yıl ikinci kitabım, ikinci romanım çıktı. Raflarda yerini aldı. Hoş Geldin Hayatım. İlk kitabım üçüncü baskısıyla Derin Darbe Troll. Fuardayız. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 3. Kitap Günlerindeyiz. Merinos 3. Kitap Günleri. Güzel bir organizasyon. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu çok güzel bir organizasyon. Her geçen gün fuarcılık alanında daha da iyi şeylere imza atacağına inandığımız ve etkilerini de gördüğümüz bir organizasyon. Bunun yanı sıra Bursalı yazarlara sahip çıkışı apayrı bir güzellik. Bursalı yazarlar için işte gördüğünüz bu standı ayarlaması, bu standta Bursalı yazarlara, sanatçılara yer vermesi apayrı bir şey. Daha önceki dönemlerde çok fazla ön plana çıkarılmıyordu ama sağ olsun Ali Nur Başkan bunu ön plana çıkarmak için bir uğraş sarf etti. Ekipleri bu konuya eğildi. Hakikaten güzel bir organizasyon. Yani daha iyi olacaktır. İleriki senelerde daha iyi olacaktır. Bursa bu işin altından kalkabilecek bir şehir. Yönetim olarak da öyle. Sadece beklediğimiz okurların fuarlara, kitap günlerine biraz daha ilgi alaka göstermeleri. Çünkü okumayan bir beyin turşu olmak zorunda. Argo bir tabirle turşu olmak zorunda. Çünkü beyin okuyarak tazelenir. Bilgi girerek tazelenir. Okumanın faydaları saymakla bitmez. Yani vücudu diri tutar, beyni diri tutar. Çağımızın hastalığı Alzheimer'ı dahi önler. Onun için okumayı insanlara aşılamak için elimizden geleni biz yazarlar olarak yapacağız. Örnek olacağız. Bürokrasimiz de buna destek olacak. Böyle ortamlar sağlayacak. Dolayısıyla güzel bir gelecek milletimizi ve ülkemizi bekliyor diyeceğiz.